Değerli arkadaşlarım, bugünkü videomuzda bu minik köpüşten öreceğiz. Bir takipçim benden bunu örmemi istemişti ve bugün hep birlikte bu köpüşü öreceğiz. Çok minnoş. Ben bir tane de bunu ören bayan ipiyle örmüştüm. Pandeminin ilk zamanlarında, o zaman elimde amigurumi ipi yoktu. O ören bayan Dora ile örmüştüm bunu. Bunu da Gazzal Baby Cotton'la ördüm arkadaşlar. Şimdi de bugün öreceğimi beyaz köpüş yapacağım. Bugünkü öreceğimi ayak uçlarına şöyle siyah konduracağım ve diğer taraflarını Alize Baby Cotton'la öreceğim. Siyah yerleri Gazzal Baby Cotton'la olacak. Şimdi hep birlikte örmeye başlayalım. Her zamanki gibi sihirli halkayla başlıyoruz. Sihirli halkamızı yapıp 6 tane sık iğne yapıyoruz içine. 2, 3, 4, 5, 6 sıkıştırıyoruz. İlmek kaydırmayla birleştiriyoruz. Şimdi bu ipimizi iyice sıkıştırdıktan sonra ikinci sıramızda her ilmeğe çift batarak 12 tane sık iğne elde ediyoruz. Ben bunu yine çapraz sık iğne tekniğiyle öreceğim. Dilerseniz siz normalde örebilirsiniz. Ben şimdi bu sırayı 12 sık iğne olarak öreyim. Her ilmeğe çift batıyoruz. Evet, her ilmeğe çift batarak ikinci sıramı tamamladım. Fakat 11 tane sık iğne yaptım. Son ilmeğe tek battım. Burada renk geçişi yapacağım için o son ilmeği ilmek kaydırma olarak yapacağım arkadaşlar. O yüzden beyaz ipimi ekliyorum şu anda.
Beyaz ipimizi ekledik. Tekrar aynı yere batıyoruz ve ilmek kaydırma olarak yapıyoruz bu ilmeğimizi. Böylelikle 12 tane sık iğnemiz oldu. Üçüncü sıramıza geçiyoruz. Üçüncü sıramızda da 12 tane sık iğne yapacağız. Üçüncü sıramızı da 12 sık iğne olarak ördüm. Dördüncü sıramızdayız. Dördüncü sıramızı ve 12. sıramızda dahil olmak üzere 9 sıra boyunca 12 sık iğne olarak örüyoruz bacağımızı. Evet, 9 sıra 12 sık iğne olarak ördüm. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sıra ördük. 9. sırada daha önceden diğer bacaklarımızı örmüştüm ben arkadaşlar. Dördüncü bacağı ördükten sonra ipimizi koparmıyoruz. Diğer bacakları kopartıyoruz. Dördüncü bacakta ipimizi koparmıyoruz. Şimdi bacaklarla gövdeyi yapalım. Şimdi başlangıç noktamız burasıydı. 6 sık iğne örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Diğer bacağımızı alıyorum. Diğer bacağımızdan da 6 sık iğne örüyorum. Şu son battığımız yerin yanındaki sık iğneye batarak ipliğimizi de bu arada alttan yürütelim. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane de bu bacaktan ördük. İki bacağımız birleşmiş oldu. Şimdi bir sık iğne, bir zincir çekip dönüyoruz. 12 tane sık iğne örüyoruz. İlk sık iğnemizi şu en baştaki boşluğa yapıyoruz. 12 tane sık iğne örüyoruz. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ve 12. Tekrar bir zincir çekip dönüyoruz ve bu sırayla beraber 7 sıra 12 sık iğne olarak örüyoruz. Gidiyoruz, geliyoruz. Hep en baştaki boşluğa batarak dönüyoruz sıraları arkadaşlar. İlk sık iğnemizi en baştakine yapıyoruz. Bir zincir çekip dönüyoruz. 7 sıra boyunca 12 sık iğne olarak örelim. 7 sıra boyunca ördüm. Bir zincir çektim, döndüm. Sayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi döndük. Tekrar bacağımızla birleştiriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şuradan batmam gerekiyor. Şimdi bacaklarımızı şu şekilde tutarak şöyle buraya birleştireceğiz. Gene buranın da karşıdan bir bacaktan bir gövdeden batıyoruz. Şöyle bir bacaktan bir gövdeden 2. Bu ipi de böyle yürüteceğim buradan. 3 4, 5 ve 6. Üçüncü bacağımızı da ekledik. Şimdi dördüncü bacağımızda sıra. Dördüncü bacağımızda yine buradan 6 tane sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şundan batacağım. Son battığımızın yanındakinden batıyoruz. Şurayı sıkı yapalım. Boşluk kalmasın arkadaşlar. 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet, bacaklarımızı eklemiş olduk gövdeye. Şimdi bu kenardaki ilmeklere batıyoruz. Buraya gövdenin bu yan tarafına boşluklara batacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burada 6 tane sık iğnemiz kalmıştı. Şimdi onları yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6.
Buradan tekrar diğer bacağa geçiyoruz ve diğer bacak kalan 6 sık iğnesini yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve bu kenarda 8 tane sık iğne yapmıştık. Yine 8 tane sık iğne yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pardon. Arkadaşlar, burada en başta batıyordum. Orada ileri geçti. Şuraya en başta şuraya batmıştım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi bacağın 6 tane sık iğnesini örüyorum. 6'sını örmüştük. 6 tanesi kalmıştı. 2, 3, 4, 5, 6. Diğer bacağa geçiyorum. Diğer bacağın kalan 6 sık iğnesini örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Yeni başlangıç noktamız burası arkadaşlar. Şimdi iki sıra boyunca burada 40 tane sık iğnemiz oluştu. 2 sıra boyunca 40 sık iğne olarak örelim. Artırma eksiltme yapmadan 2 sıra örüyoruz. 2 sırayı ördüm ben 40 sık iğne olarak. Şimdi 3. 4. sıramız sayılır. Bir sırada birleştirmek için örmüştük. 4. sıramızdayız. 4. sıramızda bir sık iğne örüyorum. Bir tane azaltıyorum.
6 tane sık iğne örüyorum. 1 2 3 4 5 6 sık iğne ördüm. Bir tane daha azalttım. Şimdi 10 tane sık iğne örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane sık iğne ördüm. Bir tane daha azaltıyorum. 6 tane sık iğne örüyorum. 1 2 3 4 5 6, bir tane azaltıyorum. Ve kalan ilmekleri sıra başına kadar örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 5. sıramıza geldik. 5. sıramızda 4 sık iğne örüp bir azaltacağız. 6 kere tekrarlayacağız bunu. 1 2 3 4 öreceğiz. Bir azaltacağız. Sıra başına kadar bu şekilde yapıyoruz.